9 Temmuz 2021 star.com.tr Doçent Doktor Resul Kurt. 17.256 ve 27.256 teşviklerinde istihdam şartında istisnalar. 4447 sayılı Kanunun geçici 27 ve 28. maddesiyle gündeme gelen işe dönüş ve ilave istihdam teşvikleri getirilmişti. 7256 sayılı Kanunla 4447 sayılı İşsizlik Sigortası Kanunu'na eklenen geçici 27. maddesinin A bendiyle getirilen ve istihdama dönüş prim desteği olarak da adlandırılan 17.256 kanun numarasıyla verilen yeni prim desteği ve 7256 sayılı Kanunla 4447 sayılı İşsizlik Sigortası Kanunu'na eklenen geçici 28. maddenin 1. fıkrasıyla getirilen ve ilave istihdam desteği olarak da adlandırılan 27.256 kanun numarasıyla verilen yeni prim desteğiyle istihdamın korunması amaçlanmıştır. Destek tutarları: özel sektör işyerlerinde 2019/Ocak ve 2020/Nisan dönemleri arasında aylık prim ve hizmet belgesi veya muhtasar ve prim hizmet beyannamesi ile 4A bendi kapsamında uzun vadeli sigorta kollarından en az sigorta bildirimi yapılan aydaki dönemdeki sigortalı sayısına ilave olarak sigortalı istihdam etmeleri durumunda uygulanacak ilave istihdam teşvikinde 7256 kanun numarası seçilmek suretiyle düzenlenmiş olan APHB, MPHB'de kayıtlı prim ödeme gün sayısının günlük 53,67 Türk Lirası olarak çarpımı sonucu bulunan tutar kadar ve aylık azami olarak da 30 gün çarpı 53,67 Türk Lirası eşittir 1610,10 Türk Lirası destekten yararlanılacaktır. 17.256 kanun numarasıyla seçilmek suretiyle düzenlenmiş olan APHB ve MPHB kayıtlı prim ödeme gün sayısının halen günlük 53,67 Türk Lirası ile çarpımı sonucu bulunan tutar kadar destekten yararlanılacak olup bu tutar her ay işverenlerin SGK'ya ödeyecekleri tüm primlerden mahsup edilmek suretiyle işsizlik sigortası fonundan karşılanacaktır. İstihdam devamına dikkat! Teşvikten yararlanan çalışanların yarısı yararlandırılan ortalama süre kadar fesih yasağı kalktıktan sonra istihdam edilmelidir. Aksi takdirde ödenen destek tutarı bu yükümlülüğünü yerine getirmeyen işverenden gecikme cezası ve gecikme zammı ile birlikte işverenden tahsil edilecektir. Konu hakkında SGK ile Türkiye İş Kurumu arasında yapılan istişare sonucunda aşağıdaki nedenlerle belirlenen sayının altında istihdam şartının sağlanması durumunda teşvikten yersiz yararlanıldığı sonucu doğacaktır. Belirlenen nedenler haricinde işten çıkış işlemi oluşması durumunda teşvikten yersiz yararlanılmayacaktır. İstisna kapsamında olmayan çıkış nedenleri. 17.256 ve 27.256 teşviklerinde istisna kapsamında olmayan çıkış nedenleri aşağıdaki gibi belirlenmiştir. 1. Deneme süreli iş sözleşmesinin işverence feshi. 4. Belirli süreli iş sözleşmesinin işveren tarafından haklı sebep bildirilmeden feshi. 5. Belirli süreli iş sözleşmesinin sona ermesi. 15. Toplu işçi çıkarma. 17. İş yerinin kapanması. 19. Mevsim bitimi.
20. Kampanya bitimi. 22. Diğer nedenler. 25. İşçi tarafından işverenin ahlak ve iyi niyet kurallarına aykırı davranış nedeniyle feshi. 34. İş yerinin devri, işin veya iş yerinin niteliğinin değişmesi nedeniyle feshi. İş akdinin yukarıda yer alan işten çıkış kodlarıyla feshedilmesi halinde işverenin destek sonrası istihdam zorunluluğunu sağlanamaz, belirlenen sigortalı sayısının yarısı istihdam edilmezse bu işverenlerin işe dönüş ve ilave istihdam teşviklerinden yararlandığı tüm prim desteklerinin gecikme cezası ve gecikme zammı ile birlikte işverenden tahsili söz konusu olacaktır. Teşvikten yararlanılan sigortalıların tamamının iş sözleşmelerinin yukarıda belirtilen işten çıkış kodları dışında bir kodla sona ermesi halinde yararlanılan prim destekleri işverenden geri alınmayacaktır.